Yine daha önce ben Muhsin Doğaroğlu hocamızın bu sol tarafta şurupluk sistemini deneyip buralara giriş deliğini sol taraflara açarak denemiştim. O durumda bu orta kısmı kapatmamız gerekiyordu. Yani bir nevi Bursa tipi kovan gibi düşünebiliriz. Mesela burada da benim daha önce çalıştığım bir Bursa tipi kovanım var. İşte bu Bursa tipi kovan Muhsin Doğaroğlu hocamızın sistemine biraz daha yatkın. Niye? Giriş deliği sol tarafta, aynı zamanda yani üçlü giriş deliği sol tarafta ve burada bir erkek giriş deliği var. İcabında Muhsin Daroğlu hocamızın bu sol tarafa şurupluk şeklinde kışlatma uygulaması yapılacaksa burası tamamen kapatılıp burası tek giriş deliği yapılabilir. Aynı zamanda ilkbaharda yoğun polen geldiği dönemde polen alınmayacaksa bu ortadaki kısım komple kapatılıp arıyı sol taraftan sadece buradaki erkek giriş deliğinden ve buradaki erkek giriş deliğinden iki taraftan çalıştırıp ortadaki yavrulu alanın bal ve polen blokesi olması engellenebilir. Dolayısıyla sol taraftan ve sağ taraftan olan girişlerdeki bal ve polen gelişi yoğun polen akımında, bal özellikle Mayıs ayında bal ve polen girişi dolayısıyla buralara yönleneceği için Nisan ayında, Nisan ayının 10-15'inden sonra dolayısıyla ortadaki yavrulu alana bal ve polen blokesi olmayacaktır. Bal ve polen ortaya değil kenara, duvar çerçevelerine doğru otomatik olarak depolanacaktır. Çünkü arı soldan ve sağdan girdiği zaman poleni ilk bulduğu boş göze koyma eğiliminde bacaklarından çıkarıp, dolayısıyla nektarı da aktardığı zaman, o yoğun akımda aktardığı zaman içerideki arının bunu en yakın boş yere koyma eğilimi olacaktır. Kovan giriş deliğini yoğun polen akımında Nisan'ın 15'inden sonra Mayıs döneminde ortadan değil de sağ taraftan ve sol taraftan yapabiliriz. Hatta Ukraynalılar buna bir sistem buldular. Ne yaptılar? Arıya kat attıkları zaman eğer ortadan giriş yaptılarsa, yani buradan ortadan giriş yaptılarsa yuvarlak bir delikle arıya kat attıkları zaman alta polen ve nektar blokesi olmasın diye, bal ve polen blokesi olmasın diye alta bir yuvarlak delik, daha sonra üst katta da bir yuvarlak delik açtılar. Hatta üçüncü katta da bir yuvarlak delik açtılar. Böylece arılar 3 Katı da rahatlıkla bal ve polen yani poleni depolamayı daha geniş alanda yapabildikleri için sadece kuluçkalığa yoğun bir polen akımı olsa bile sadece kuluçkalığa polen blokesi olmayıp arıyı oğula gitmeyi bu şekilde engellemiş oldular. Özellikle bu eğer ortadan kapatıyorsak, sol taraftan bir erkek deliği, sağ taraftan bir erkek deliği açıyorsak bu polen gelişini üst kata ayarlayabilmek için, yani üst kata herhangi bir giriş deliği açamıyorsak o durumda ne yapabiliriz? Bu kovanın üst kısmına, kuluçkalığın üst kısmına, orta kısmına bir yuvarlak delik daha açabiliriz. Muhsin Dağıroğlu hocamız ne yapmıştı? Bir giriş deliği buradan açmıştı, bir de buradan açmıştı. Alttan tamamen kapalı kovanlar için hem hava sirkülasyonu olsun hem de polen gelişi daha iyi olsun. Arı poleni tek girişten, tek delik girişinden girdiği zaman bir yere sıkışma, yığılma olmasın diye. Peki bir diğer seçenek ne? Bir diğer seçenek de arkadaşlar burada olduğu gibi herhangi bir kovanın ön tarafına yine bu Apimaya kovan gibi yine Apimaya kovan girişi bu şekilde olduğu şekilde hem önden arıyı çalıştırıp hem de bu şekilde benim yaptığım gibi sol taraftan bir delik daha açılabilir ve arı ne yapılabilir? Yoğun polen akımında duvar çerçevelerine yandan polenin gelmesi çalıştırılabilir. O durumda ne yapılacak? Ön tarafa bir delik ve sol tarafa bir delikle birlikte kuluçkalığın polen blokesini önlenmesi sağlanabilir. Hatta ne yapılabilir? Çift tarafa açılabilir. Yani hem sol tarafa hem sağ tarafa yine bu şekilde yanlardan giriş deliği yaparak arıların bal ve poleni sağ ve sol taraftan alması ve duvar çerçevelerine yerleştirmesi sağlanabilir. Bu orta kısımda, yani ön kısımda o durumda tamamen kapatılabilir. Bu da bir seçenek. Yine arıcımızın bal ve polen blokesi ilkbaharda yoğun polen gelen yerlerde yapabileceği seçeneklerden biri. Yoğun polen gelen dönemde ruşetlerde ne yapılabilir? Bu şekilde önden de çalışılabilir. Yine bu şekilde yandan da çalışılabilir. Poleni yandan alabilmek için bir delik önden ve bir delik yandan ya da arka taraftan şeklinde çalışılabilir. Yine bir diğer seçenek de Hem eski tip hem yeni tip kovanlarda yoğun polen geldiği dönemde polen tuzağıyla birlikte tabi bayağı bir paslanmışlar. Polen tuzakları çalıştırılabilir. Alt kısım ve üst kısım tamamen açılarak arı ister alttan ister üstten bu şekilde çalışabilir. Bir kısmını polen olarak alabiliriz. Bir kısmını yine arılar kendine kullanabilir. Seçenekler çok. Peki yoğun polen gelen dönemde bu yağma tuzağını kullanabilir miyiz? Kullanamayız. Eğer böyle yaparsak yoğun polen gelen dönemde aşırı derecede bu durumda arılar içeriye girmekte sıkıntı çekecekleri için bir ön kovana kayma eğiliminde olurlar ya da yanlara kayma eğiliminde olurlar. Bu yüzden yoğun polen gelen dönemde kovan girişini mümkün mertebe rahatlatmamız gerekir. Yine yoğun polen gelen dönemde en çok karşılaştığımız kovan ön girişini tamamen açmak. Bu da bir seçenek. Ya da daha da rahatlatmak ön tarafı.